Merhaba kovalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Papatya çayım ve ben bir yudum aldım. Başlıyoruz. Haftalık enerjinize bakıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart kendi enerjiniz. Genel açılım. Bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Karıştıramadım kartları. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bu kanaldan bakabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye baktığım videoda Cuma günü yüklendi. İlginizi çekerse ona da bakabilirsiniz. O videoda bütün burçlar var. Kısa açılım ama bu size özel. Uzun açılım. Keyfini çıkarın. Yorum bırakın. Paylaşın. Beğenmeniz halinde elbette ki. Şu ana kadar kovalar iyi iş çıkardılar. Teşekkür ediyorum. Umarım her şey giderek daha da güzel olur. Kovalar, bir kart düştü, alacağım onu. Balıklar da aynı kartla başladılar. Sizden önce onları okudum. Ve peş peşe açılımlarda kolektif enerji olabiliyor, sızan enerjiler. Haydi bakalım. Tılsım ikilisi geldi. Kapı kartı derim ben buna. Kararsızlık, karar vermeye çalışma. Ne yapacağım, ne edeceğim, ne yöne gideceğim? Kafanız karışmış durumda. Bakıyorum şöyle bir kafa karışıklığını anlatan bir kart daha var. İki kart daha var. <laughs> Oo. Çok ciddi şekilde karar vermeye çalışıyorsunuz hayatınıza dair. Sizin kartınız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane büyük arkana kart aldınız. Bu ne demek biliyor musunuz? 9 kartın, 10 kartın 7'si büyük arkana. Hayatınızda çok büyük değişimler oluyor. Şaşırmam zaten kovaların hayatında büyük değişiklikler olması, Jüpiter Satürn etkisi sizin burcunuzda ve inanılmaz değişimler sizi yokluyor şu an olması lazım. Peki bir saniye. Yakın geçmiş. Kader çarkı, son hüküm kupa yedilisi. Şu anki durum asılı adam, şeytan, yıldız kartı. Sizin kendi enerjiniz ay, kılıç dörtlüsü ve Azize kartı. Neler oluyor? Şimdi sevgili kovalar, bir şekilde kaderin çarkı size bir şey sunuşa benziyor ama sizi bir konuda karar almaya çok ciddi şekilde itmiş durumda. Ama siz o kararı çok kolay kolay vermişe benzemiyorsunuz. Bence verilmedi, halen verilmedi. Yakın geçmiş, bir ay öncesi, 5 yıl öncesi, bir yıl öncesi kendinize göre yorumlayın. Dün de olabilir. Orada büyük bir kafa karışıklığı, ne yapacağınızı bilememe. Kader bastırıyor. Yap, et, karar al, karar al ama yok. Siz kafa karışıklığı ve günümüze taşınan enerjide asılı adam. Kendinize askıya alıp bekliyorsunuz. Neyi beklediğinizi siz bileceksiniz ya da ek deste bize söyleyecek.
Çok fazla düşünceleriniz içerisinde boğulma ihtimaliniz, süreci uzattıkça bunun sapa sarma ihtimali, sarpa sarma ihtimali çok çok yüksek. Sizin kartınızın gelmesi Star, yıldız kartı ümidi gösterir. En azından işlerin beklediğiniz gibi sizin lehinize sonuçlanması gibi bir ümidiniz var. Öyle de olacaktır. Çünkü siz onu hissediyorsanız hisleriniz, sezgileriniz kuvvetli. Sezgilere güvenin. İki tane yüce enerji, koruyucu enerji var burada. Ay kartıyla açtık sizin enerjinizi. Kılıç dörtlüsü ve Azize. 3 tane pasif enerji. O, müthiş bir ağırlıktasınız. Ne hayatınızı bu kadar ağırlaştırıyor, monoton hale getiriyor bilmiyorum ama ben yani açıkçası kararsızlığı sevmeyen biri olarak sizin yerinizde olmayı şu an istemezdim. Yorum bırakın, gerçekten merak ettim. Şimdi ek desteğe başvuruyoruz. Bakalım sizi bu uykudan uyandırabilecek mi ek deste? Resmen uyuyorsunuz. Uyku ya. Ay, kılıç dörtlüsü, asılı adam, yıldız kartı, kupa dörtlüsü, fantezi dünyası, Azize. Dararam. Kader çarkı neden orada ona bakıyoruz. Tılsım altılısı, tılsım prensi, kılıç üçlüsü, bir kalp kırıklığı. Her şey güzel başlamışa benziyor. Bir sürede dengede gitmiş. Çok stabil bir enerji olarak size gelinmiş. Siz gitmişsiniz. Bir yerde eşitlik de var ama kalp kırıklığıyla sonuçlanıyor. Kader çarkı size bir ayrılık getirmişe benziyor. Kalp kırıklığı. Wow, sürpriz. Ancak bu kadar söyleyebiliyoruz. Ne olduğu bakalım, devam edeceğiz. Şimdi son hüküme gelelim. Ne karar verildi orada ya da verilmesi gereken karar neydi? Kılıç ikilisi, kılıç kraliçesi ve savaş arabası. Yine bir pasif enerji, kılıç ikilisi. Mantığınız, gel bakalım. Sen kovasın, ben de kovayım diyor size. Kılıç kraliçesi, karar vermemiz gerekiyor. Çok ciddi konuşmamız lazım diyor içiniz size, aklınız. Karar vermemiz lazım. Al başını git. Arabanın kontrolünü al yoksa dağılıp gideceksin diyor. Ama bir tarafınız da işi askıya almak istiyor. Neden? Sizi durduran ne? Çok merak ediyorum. Siz şimdiden çözdünüz tabii kendinize göre. Yorum bırakın olur mu? Bakalım, devam ediyoruz. Kupa yedilisi. Kafanızı karıştıran ne?
Tılsım yedilisi, İmparatoriçe, Tılsım sekizlisi. Kafanızı karıştıran çok açık. Çok emek vermeniz, yatırım yapmanız. Bir ilişki ise ilişki, işse iş. İşinize dair bir ayrılık söz konusu olabilir. Kalp kırıklığı orada gelmez ama bir ihtimal ben yıllarımı verdim bu işe, ben yıllarımı verdim bu ilişkiye, ben yıllarımı verdim bu evliliğe diyorsunuz. Ben vericiydim. İmparatoriçe kartı budur. Ben yeri geldi annelik yaptım. Yeri geldi feminen enerjimin en doruk noktalarında. Çocuk sahibi olma ihtimali var. Belki de çocuklarınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bir ihtimal. Ama yıllarınız ve emekleriniz sizi yeni yola gitmekten alıkoyuyor gibi. Çok güzel bir enerji var orada. Oradaki imparatoriçe ben eminim sizin enerjiniz. Geliyoruz asılı adama. Durdurdunuz. Neden durdurdunuz? Tılsım kralı, değnek beşlisi, tılsım kraliçesi. Aha. Divine Counterpart, ilahi eşleşim. Maddi anlamda da bu ilişki sizi çekiyor ya da işten ayrılmayacaksanız eğer maddi anlamda getirisi yüksek. Bakın iki tane güçlü işi anlatan, emeği anlatan kart var. İki tane şey kartı, tılsım kartı daha geldi. Maddeyle olan bağınızı anlatan biri kral, biri kraliçe. Tam ortasında da kavga, kavga, kavga. Evet, sizi hayat görüşü anlamında, ideoloji anlamında, hayata bakışınız, maddeden hoşlanışınız, ne demek maddeden hoşlanışınız? Ne bileyim, tatil anlayışınız, serbest zamanları geçirme, keyif alma, ikiniz de kahve seviyorsunuzdur, ikiniz de aynı yemek tarzından hoşlanıyorsunuzdur, ikinizin de yaşam stili çok benzerdir, konforlusunuzdur bir aradayken ama anlaşamadığınız konular var. O konular ne? Değnek beşlisi onu bize söylemiyor. Tartışıyorsunuz bir konu hakkında sürekli. Kıskançlık da olabilir. Bu sizi alıkoyuyor. Yani konfor alanımdan çıkmak istemiyorum ben. Yani bana aradığım bütün konforu bu adam, bu kadın bana sunuyor diyorsunuz. Ama bir taraftan da gitmeyen bir şeyler var. Şeytana geliyoruz. Tılsım dokuzlusu, kılıç yedilisi, kupa kraliçesi. Ha. Ha, ha, ha. Şimdi tılsım dokuzlusu kraliçeye o kadar yakın bir karttır ki ama kupa kraliçesinden ziyade tılsım kraliçesine yakındır. Siz misiniz, karşı taraf mı? Lütfen kararını verin ama bu kraliçe ya tılsım dokuzlusu Bir konuda hislerini saklıyor gibi. Yeterince hislerini ortaya koymuyor. Hisleri konusunda çok açık değil. Bu da karşı tarafı yoruyor olabilir. Yani sen söylemeden, sen konuşmadan ben senin duygularını, aklını okuyamam ki enerjisini getiriyor olabilir. Neyse sizi açmaktan alıkoyan ya da karşı tarafı bu can sıkıcı bir durum yaratıyor. Duyguları madde kadar önemsememe, duyguları bastırma ama maddesel yönünü ön plana çıkarma. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şey olur ya hani, daha çok bunu kadınlar erkekler için hissederler, ya söylerler. Ya işte niye canın sıkkın? İşler iyi gitmiyor. Bu adam çalışmıyor mu? Çalışıyor. Eve ekmek getiriyor mu? Getiriyor. Çocuklara bakıyor mu? Bakıyor. Seni bir şeyden eksik bırakıyor mu? Hayır. Arkadaşlarında varsa sende de var mı? Var. Çok böyle ritüel. Daha derdin ne? Allah'tan belanı mı istiyorsun derler ya, ama bilmezler içinde sizin duygusal anlamda bir tarafınızın eksik kaldığını. Heh, yok işte bu tamamlanma yok. Bir taraf bunu esirgiyor diğer taraftan. Bu da elbette ki ayarsızlığı getiriyor. Şimdi gelelim star kartına, yıldız kartına geliyoruz. Kılıç sekizlisi, kupa şövalyesi, aziz kartı. İyileşme bir şekilde gerçekleşecek. Yani sizseniz eğer bu burada şey taraf, hüsnü kuruntuları çok artan taraf, eksik hisseden taraf sizseniz eğer, bu duygularını esirgeyen kişinin bir şekilde bunu fark edip size doğru gelme ihtimali çok yüksek. Yani konuştuysanız eğer, konuşacaksanız ki iletişim en iyi yol, orada bir şey gerçekleşiyor ve yeniden bir hayat öpücüğü gibi sanki. Ha, videonun başlığını hayat öpücüğü koyayım. Yeniden bir hayat öpücüğü gibi geliyor size orada kupa şövalyesi. Bana öyle geliyor. Burada demiştim ya, yani duygu konusunda, duygularını açmama konusunda bir şey var ama eline alıp kupayı gidiyor. Yani ben açmaya hazırım ve ciddiyim de diyor Aziz kartı, ciddiyet kartıdır. Ne güzel. Ay'a gelelim. Neyin belirsizliği? Kupa beşlisi, Azize kartı aşağıdaki kart, adalet kartı. Kendinizi inanılmaz şekilde boşlukta hissettiğiniz anda sezgilerinizden yardım istiyorsunuz. Çünkü bir karar vermeniz gerekiyor. Demiştim ya, müthiş bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Şu gerçekleşmemiş, gerçekleşme yolunda olabilir. O size gelinceye kadar da bir karara varmamış görünüyorsunuz.
Ben yine de buradaki manzaradan şunu anlıyorum. Çok açık iletişim kurulmuyor. İki kişi sanki bir kafeye gidip oturup işte gazetelerini, kitaplarını açıp okuyorlar. Birbirlerine sorduklarında da iyiyim hayatım, sen nasılsın diyorlar ama gerçekten de içte fırtınalar kopuyor ve konuşulmuyor gibi. Kılıç dörtlüsüne bakıyorum. Kupa ası, Kılıç Prensi, Ay kartı aşağıda geldi. Tabi gelecek korkular. Konuşmaktan çekiniyor olabilirsiniz. Derdinizi söylemiyor olabilirsiniz. Ama unutmayın, derdini söylemeyen derman bulamaz. Müthiş bir aşk şeyi var, özlemi var burada. Duygu özlemi var. Kupa ası. Bu bekleniyor, teklif bekleniyor. Ama Kılıç Prensi iyi yolda olduğunuzu söylüyor. En azından bu pasif enerjiden bir şekilde çıkacaksınız. Azize'ye geliyorum. Yıkılan kule, Kupa Prensi yukarıda gelmişti. Nerede geldi Kupa Prensi size? Hayır, gelmedi. Uyduruyorum şu an. <laughs> Ne kadar güzel uydururum. Burada geldi. <laughs> Yıkılan kule, Kupa Prensi ve Kılıç Beşlisi geldi. Bir tarafınız ama korkuyor. Yani o sezgisel tarafınız her ne kadar teklif tarafını görse de en olumsuza kendini hazırlama derdinde. Ben en olumsuz senaryoya da kendimi hazırlayayım diyor. Ama bu da neyle sonuçlanıyor? Sizin kendi kendinizi yiyip bitirmenizle sonuçlanıyor. Tılsım ikilisine geliyorum. Değnek onlusu, değnek dokuzlusu çok ağır. Kupa sekizlisi. Şimdi buna göre sevgili kovalar, kararı veremiyorsunuz dedim ya, direniyorsunuz. Ama bir taraftan da dünyanın bütün yükü sırtınızda. Derdiniz ne gerçekten de çok açık değil. Sadece ben bunun duygusal anlamda olabilir gerçi. Kim bilir neler neler yaşıyor herkes kendi iç dünyasında ama tekrar ediyorum, iletişim kurun. Eğer şu kupa sekizlisini iletişim kurmadan gerçekleştirirseniz bilmiyorum, bazı şeylere yazık etmiş olabilirsiniz. Çünkü burada temelde bir duygu, bir bütünleşme, en azından iki insanın birbirini tamamlaması söz konusu. Ama sizi bir şekilde şu an hayatta bütün hayatın yükü omuzlarımda dediğiniz bir süreç yaşıyorsunuz. Bu da alıp başını gitme isteği uyandırıyor. Çok normal. Benden bu kadar. Yorum bırakın olur mu? İnanılmaz merak ettim. Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.